Selamun aleyküm. Önce Hüseyin abiden başlayalım. Hüseyin abicim nasılsın?
Ben iyiyim.
Selamun aleyküm Hüseyin abi.
Aleyküm selam.
Ne devre nereye gitti?
Şeye gitti, markete.
Markete gitti.
Evet.
Torunu gelmişti.
Yok, yeğenleri.
Yeğenleri mi gelmiş?
Yeğenleri.
Maşallah, hayırlı olsun.
Evet.
İyi, güzel. Evet arkadaşlar, bu akşam sevgili annemizle sohbetimiz var. Hatimden sonra, yani akşam namazından sonra başlayacak inşallah.
Bugün değil ya, Perşembe günü var ya.
Pazartesi de var. Pazartesi de Perşembe günü de var abi.
Şey, Atma Aca var.
Atmaca var. Atmaca'ya başlamadan önce sohbetimiz de var.
Peki şey, akşam yatsı arası mı? Onu da söyle.
Evet efendim, akşam yatsı arasında.
Tamam.
Olacak inşallah. Bir de Heh.
Sabri abi, sakallarını boyuyor musun sen? Sakallarını boyuyor mu?
Ola kendi boyanmış.
Bir bakalım boyamız bir bakalım. Beyaza mı boyuyorsun?
O kendi Cenab-ı Allah boyamış onları.
Allah'ın boyası.
He. Kendim boyadığım yok. Neyse. Çay da içiyoruz. Ara sıra Hüseyin abiye de böyle ikram ediyoruz. Buyurun Hüseyin abi.
Teşekkürler.
Ara sıra da su da içiyoruz. Su da içiyoruz. Aslında suyu üç yudumda içmek lazım. Başta Bismillah çekmemiz lazım. Bismillah. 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 Elhamdülillah. Senin suyun geldi mi sana?
Geldi.
Hı. Evet, ver o suyu da ikram edeyim. Hüseyin abi, bu su ikramımız size ait.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Hüseyin abicim daha nasılsın? İyisin inşallah.
Tanıtım yapacaktım bu akşamki
Ha, şimdi, bu akşam tanıtım yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tek Barbaros Derneğimiz kapandı. Cumartesiler sohbet oluyordu Barbaros Derneği'nde. Orası kapandı.
Yaz sezonuna
Yaz sezonuna girdi.
Ramazan Hoca devam ediyor.
Ramazan hocamın orada var Cuma günü.
Devam ediyor.
Devam ediyor.
Siz 2 hafta yoktunuz orada.
He, biz 2 hafta yoktuk. Hıyarlık yaptım, o yüzden olabilir. Yani nefse uyduk. Hastalanmıştım. O yüzden evden dışarı çıkamadım. Bir de şey var. Tabii ki Cuma günü gideceğiz inşallah, iyileştik. Allah'a hamdolsun. Gribe yakalandık yani.
Geçmiş olsun, Allah şifa versin.
Allah razı olsun. Boyumuzu postumuzu görmek istiyorsan bir ayağa kalkayım böyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle boynumuz. Evet, burası da bizim Muharrem Camimiz. Burada bir yazı yazıyor. Okuyayım mı? Bismillahirrahmanirrahim. Mutlaka ki namaz insanın her türlü kötülükten ve haysızlıktan alıkoyar. Namaz en büyük zikirdir. 29 Ankebut 45. 45 oldu.
Alo.
Burası Hüseyin abi böyle bir çevir. Burası da bizim Muharrem Camimiz. Burada artık arkadaşlar yeni bir kanun geldi. Elhamdülillah. Burada sigara içmek yasak artık.
Muharrem Camii'de
Burada daha sigara içilmeyecek. Sigara tercih orası. Hüseyin abi bu tarafı göster. Sigara bu tarafta. Bu tarafta içilecek, burada içilmeyecek. Çünkü buranın sigarası içeriye giriyor, o yüzden koku oluyor camimize. Onlara da dikkat edelim arkadaşlar. Evet, camimize iyi bakacağız. Çocukluğumuz bu camilerde geçti. Evet, bunu da peşin söyleyeyim. Ha, çocuklarımızı camilere gönderin. Bir de bunu diyoruz, lütfen.
Yaz Kur'an kursu başladı.
Evet, yaz Kur'an kurslarımız başladı. Haberiniz olsun. Hüseyin abi yeter mi? Kaç dakika var?
4 dakika olmuş.
4 dakika oldu mu?
Oldu.
Bilemez ki olsun. Bilemez ki. Evet, daha ne diyorum? Birbirimizi sevelim, ahlaklı olalım, birbirimize dua edelim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakaret yapanlara fırsat vermeyelim. Yani anlayacağız, dini ve dini olan şeylerimize ne çıkacağız? Sahip çıkacağız. Selamun aleyküm, Allah'a emanet olun. Bitmiştir. O kadar. Allah razı olsun.
Küllü zâikatül bir nefsi mevt.
O geçti. O geçti. Gel burada da burada konuş.
Allah'tan dedik Allah'a Neden bahsediyorsun sen?
O geçti.
Ha, başlar başlar.
Kefini giymişsin.
Gel o zaman burada konuşacağız.